Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gün bölümde başlıyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte 666 sokak mahalleyi inceleyeceğiz.
Ay boş ver onu, ben çekmem.
Evet. Şimdi gelin size numarasını göstereyim. Hemen şöyle gidelim.
Herkesin ziline bassak mı?
Hayır.
Arkadaşlar şimdi herkesin ziline basıp kaçacağız.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır.
Ben vallahi basıyorum.
Ben basmam. Ben kaç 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 kaç.
Yiğit beni çek.
Ama İlayda ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar. Hazır mısın abi? Ezan okunuyor. Ama
Elçin kapılarına vuruyor lan. Allah Elçin kapılarına vuruyor.
git Elçin'i durdur. Elçin'i durdur. Allah şimdi beni gördü sanırım. Suyu anladı. Şöyle oturayım. Çok geç ya. Çok geç ya. Ay. <laughs> Neyse devam edelim. Evet. Elçin annen çağırıyor. Koş. Fırla koş. Fırla koş. Koş bücürüm. Koş fırla hadi koş. Koş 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 koş. Geri çıkarmış. Hadi.
Ya voleybol çekelim.
Kardeş ilk başta mahallenin gizemlerini çözeceğim.
Voleybol çekelim. Ben o şeylere ben karışmam.
Şimdi bakın.
O toplara ben girmem.
Ya. Evimin numarasını vermek istemiyorum şimdi. Özel bilgi girer.
6. Evinin numara 6.
6 değil. 6 değil arkadaşlar.
Git.
Başka bir sayı.
Komik videolar çekelim mi?
Sonrasında. Sonra o ayrı konu. Komik video ayrı. Şimdi. Müthiş. Ayarlama. Hop hop. Arkadaş.
Gel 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 bana.
Gel babana gel gel gel.
Gerizekalı.
Kardeş ben bu kanalda hakaret küfür etmiyorum.
Ne yapayım?
Saygılarınla. Neyin kafasını yaşıyor? İçip içip gelmiş ya.
Mal ben içiyorum.
Allah belanı. Kamera düştü. <laughs> Kamera düştü ya.
Canıma da değsin. Aa.
Arkadaşlar bu kız beyin. Pardon. Pardon.
Kafamda kırarım.
Aynen kır da göreyim hadi hadi. Kardeş. Bilimsel olarak ben senden güç olarak daha üstünüm. Ama kızlar da dayanıklılık olarak daha üstün. Sanırım. Doğuma dayanıyorlar yani. Ya doğuma dayanıyorlar işte. <laughs> Tamam hadi ya.
İyi tamam.
Ne? Kardeş top topu çekermiş. Ben almadım ki, sen attın kendi rızanla.
Ya.
Evet Ceren geldi.
Abla.
Abla. Ve işte sonsuzluğa doğru koşuyor ablasına doğru.
Orman
Müthiş. Ceren merhaba de.
Merhaba. Merhaba demeyin. Hi hello.
Günlük video bölüm 1. Ulan neden vardı ki her arkadaşlarım kız? Ne güzel.
Annem banyoda.
Annem ayına.
Ben çıktı çıktı aynen öyle.
Çıkarsın.
Yardım edersen çıkacağım.
Şuradan elektrik direğinden tırmanma ihtimali yüzde kaç?
Sıfır.
Şuradan yani tırman hemen şuradan gelip böyle ters takla atıp oraya gidebilirsin yani. Merhaba de. He, anladım.
Terliklerim
Terliklerim.
gitmiş. Ta burada çıkmış. Terliklerim? Evet.
Terliklerim.
Evet terliklerim.
Ona millet oturuyor yalnız.
Abla şuraya iyice bas.
Ya Allah'ım ya. İşte bakın ya, göstermek istemiyorum şimdi.
Çıkam.
Heh, tamam şimdi görün. Aferin merhaba de. Dilden valet işte. <laughs> Allah. Koş içeri koş. Fırla. Aa tablet.
Kendini çekiyor şu an.
Evet gidiyorum. Merhaba.
Ya şu arkamdan yapalım.
Merhaba. Merhaba de.
Ne? Şöyle çeviriyorum.
Dik tutma, yan tut, yan tut. Videoyu yan tut.
Şöyle yapıyorum. Kes.
Yan tut. Şimdi kamerayı ters tutuyorsun.
Çeviriyorum şöyle. Allah seni belanı.
Ne yapacaksın? Göster şimdi.
Göster şimdi getir. Şöyle tutuyorsun ya.
Elini kameraya bak.
Şöyle çeviriyorsun. Şöyle dönüyor. Kafası oynatmama şeysi. Onu biliyor musun?
Sanırım.
Cahil işte.
Ulan ne cahili be, ancak ancak Z kuşağı TikTok videoları çekin. Al ya. Başka bir şey yok. Geç ben de Z kuşağını çektim. İlaç nerede?
Tuvalete girdi.
What the hell? Hadi. Devam edelim. Arkadaşlar çekiyor. Kapı kapandı. Kapı kapandı. What the hell? Yani topa bak bir dakika. Koşalım hemen. Gidelim. Evet gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar kapı kapandı. Ben ne yapacağım şimdi tek başıma? Günlük videolarda. Ne yapacağım şimdi? Şuraya oturayım. Allah gidiyor. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Geri gelir mi? Geldi. Ha geldi. Kaçtı.
Evet. Merhaba.
Hayattan soğudum arkadaşlar. Arkadaşlar illa hayat...
Küfür falan hakaret etme yalnız.
Hayır. İlla hayatınızdan bir ders çıkaracaksanız matematiği çıkarın lütfen. Az önce matematik dersinden geliyorum.
Ben de yazamadım iki tane.
Yüzüm böyle asık. Beden dersine girdiğimde halayla giriyorum derse. O derece yani.
Resim, müzik, beden en sevdiğim dersler.
Diğerleri tırt.
Sırt Erenköy. <laughs>
Zıt seren.
Zırt Erenköy.
Evet, koltuğuma aldım.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki günlük videomda ikincide.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizi like atmayı kanalımıza
Kanalıma. Kanalın adı Yiğit Kadir. Sakın söyleme ha, bu çocuk. Kanal bu. Evet arkadaşlar.
Yiğit başlama. Yiğit mal, Yiğit gerizekalı, Yiğit öküz, Yiğit.
Evet arkadaşlar. Biraz uzaklaşayım. Ben hoş geldin. Gördüm. Merhaba. Merhaba. Ay sen psikologuma geldin. Evet uzatmayalım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki günlük videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağıda kanalıma abone olup alt taraftan eğer bir like gelirse ikinci günlük videosu gelecektir. <coughs> Anladınız siz. Abone ol, kanala abone olup aşağıdan videoyu beğenin. Eğer 2 like gelirse, 2 like benim like'ım da sayılıyor bu arada. 2 like gelirse ikinci günlük videosu gelecek. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sen dünyanın
En güzel insanıyım değil mi?
hayır, dünyanın en mal insansın. <laughs> Ulan şaka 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 şaka. Ben bittim.